Gerçekten narsist mi, yoksa yüzleşmekten kaçış mı? İlişkilerde bazen karşı tarafın olumsuz davranışlarını anlamlandırmak için kolay bir etiket buluruz: narsist. Oysa bu tanım yalnızca her yanlış ya da kırıcı davranışı açıklamak için kullanılan bir sözcük değildir. Evet, bazı partnerler aldatabilir, yedek ilişkilerle hayatını sürdürebilir, çevresini çıkar için kullanabilir, sevgi bombardımanından sonra değersizleştirme sürecine geçebilir, suçluluklarını örtmek için hep karşı tarafı suçlayabilir, empati kuramayabilir. Bu davranışlar narsistik özellikleri işaret edebilir. Ama unutmayalım, her aldatma narsistlik değildir. Her sorumluluk almama hali narsistlik değildir. Her sessizlik ya da her kıskançlık narsistlik değildir. Buradaki ince çizgi şudur. Narsist kişi davranışlarını sürekli, bilinçli ve çıkar odaklı bir sistemin parçası olarak sergiler. Normal bir insanda ise benzer davranışlar anlık duygu, kırgınlık, öfke veya yanlış iletişim sonucu ortaya çıkabilir. Kendi içinde sorumluluk almayan, sürekli suç atan ve sizi yalnızlaştırmaya çalışan bir partner elbette sağlıklı bir ilişki kuramaz. Ancak asıl mesele şudur: onu tanımlamaktan çok, bu davranışların sizi nasıl etkilediğini görmek. Çünkü günün sonunda kararı belirleyen şey şu sorudur: Bu ilişki bana değer, huzur ve güven veriyor mu? Yoksa tüketiyor mu? Yaşam koçu notu. Etiketlerden çok davranış kalıplarına ve onların sizde yarattığı duyguya odaklanın. Kendi sabrınız bittiğinde ve değerleriniz görmezden gelindiğinde artık isimlerin bir önemi kalmaz. Önemli olan kendi yolunuzu seçebilme cesaretinizdir.